Evet, sayfa 169'daki alıştırmalara devam ediyorduk, değil mi? Buyurun. Conjuga los verbos en el tiempo más adecuado diyorsa ne istiyor bizden?
İşte uygun zamana göre fiilleri
Çekiver.
tabii
Çekmemizi istiyor.
Uygun zaman derken ne yapacağız o zaman? Neye dikkat edeceğiz?
işte şansımızı deneyeceğiz gibi bir his var. Ama
Şansımızı evet, rulet oynayacağız. Hangisinde kalırsa ona göre çekelim. Hepsini öğrendiniz zaten, değil mi? Şu ana kadar gördüğümüz zamanların en uygunu. Dolayısıyla onu yakalamak için zaman tümleçlerine bak, onları yakalamaya çalışacağız, değil mi? Ya ondan gideceğiz ya anlamdan gideceğiz. Bakalım. Buyurun.
Esta tarde no tener nada que hacer. Bu akşam ya da öğleden sonra yapacak hiçbir şeyim yok diyeceğiz. Yani
Yok, olabilir mi? Evet, olabilir.
bunu dümdüz çekerim ben. Yani dümdüz dediğim şey <laughs> presente. Düz oluyor bizim için ya.
Evet, değil mi? O zamanın adı artık dümdüz çekmek oldu.
Aynen. Normal zaman.
Normal zaman, dümdüz. Peki, hadi bakalım.
Esta tarde no tengo nada que hacer.
Başka ne olabilir?
Kendime yani şeye göre çektim de. Kişiyi doğru çektim de.
Yok, tamam.
Tamam.
Aha, yani ben hakikaten uygun orada. Hani yapacak bir şeyim yok. Kişi konusunda evet, bütün kişiler olabilir mi burada? Benim yoktu, onun yoktu, senin yoktu, yapacak bir şeyin diye.
Yani olabilir, bir şey belirtmedim.
Hakikaten aslında tüm kişiler olabilir. Keşke oraya bir kişi yazsaymışım. Ama hakikaten benden gidelim, yapacak bir şeyim yok. Bir de yapacak bir şeyim.
Şey mi? Geniş zaman olarak mı? Yani ya, ha, pardon.
Geniş zaman bu zaten. Yapacak bir şeyim yok.
İleriki zaman.
Yapacak bir şeyim o ileriki zaman. <laughs>
Futuro.
Bir
<laughs> Türkçesini unuttum.
Yapacak bir şeyim
iki zaman.
Gelecek.
olmayacak. Yok, o pek hani yapacak bir şeyim yoktu olabilir mi?
Ha.
Olabilir.
O zaman hangi zaman?
Geçmiş. Indefinido. Perfecto.
Şey değil mi? Halı hulu geçmiş zaman.
Indefi halı hulu. Indefi perfect oldu zaten o.
Inde perfecto.
<laughs> Değişik bir zaman çıktı. Indefi değil. Perfecto.
<laughs> Tamam.
Niye perfecto? Niye indefinido olmaz burada?
Şey, bu dediği için.
Alayım. Gene ben üzerinden.
O zaman esta tarde no Tenía nada que hacer.
O imperfecto ya, ne yaptın?
Tamam, imperfecto <laughs> imperfecto değil miydi?
Hayır, pretérito perfecto.
Ha, pretérito perfecto.
Dedi ya Serdar.
O zaman ha halı holu olan. Esta tarde.
<laughs>
Düz zaman, halı hulu zaman, beriki zaman.
Esta tarde. Düz zaman.
Adam yalnız bu konuşmalarda ben bir de şey öğreniyorum. Sizin zamanları nasıl kodladığınızı kafanızda. Değil mi? Düz, normal, halı hulu.
Aynen. İç Anadolu İspanyolcası. Aynen.
Vay vay vay. Olsun yani hani dediğim gibi bak nasıl kodladığınız o kadar umurumda değil ki. Tamam hani biz burada işte indefinido, imperfecto bilmem ne falan filan isimlerini geçeceğim. Sizin nasıl kodladığınız, sizin nasıl bellediğiniz çok daha önemli. Halı hulu olsun ne olacak ki?
Doğru.
İspanyol onu mu anlatacaksın? Senin halı hulu zamanın var ben onu kullanıyor mu diyeceğim. Okey. Dolayısıyla
Esta tarde no he tenido nada que hacer.
aynen öyle. Bu da yine kişiyi vermediğim için tabii bütün kişiler olabilir. Ona dikkat etmemişim.
Yani bir, aynen.
Ama hani ben çok uygun gelmiş demek ki o anda bana hiç yorumlama ihtiyacı duymamışım. Evet. Bu öğleden sonra akşam yapacak bir şeyim yok veya yoktu. Eğer yoktu diyorsak esta tarde dediğimiz için halı hulu pretérito perfecto dediğimiz zamanı <laughs> kullanacağız. Evet, buyurun bakalım. Tuba.
Cuando llegue la puerta estar abierta.
Ne diyor cuando llegue?
Diyor ki geldiğimde pencere açık. Ama geldiğimde ay
Kapı kapı dur. Şimdi şeye takıldık, geldiğime takıldık. <laughs> Zamanı takılınca şey açık aman pencere açık falan. <laughs> Kapı
<laughs> kapı açıktı diyeceğiz. Yani mecbur diyeceğiz.
açıktı değil mi? Aynen öyle.
Llegue'den dolayı.
Hı hı.
O zaman estaba.
Bu da cuando zamanlarımızı şey yaparsak, düşünürsek işte cuando cümlelerimiz vardı. Ne yaptık orada? İşte olasılıklarımız vardı değil mi? İşte paralellik vardı. İkisi aynı anda devam ediyor. Biri birini kesiyor veya ikisi aynı anda oldu olayı vardı. Dolayısıyla burada işte ben geldiğimde kapı açıktı. Demek ki onun açık bulunma esnasında ben geldim. Mantık olarak çok uyuyor.
Indefinido artı imperfecto.
Aha. Kapının açık olması süreci o arada o açık bulunuyordu. O arada ben geldim. İşte indefinido imperfecto değil mi? Güzel.
Este año yo no tener catarros. Catarros ne hocam?
Ne?
Şey,
Bakan var mı?
Ben baktım, soğuk algınlığımız değil miydi?
Hmm.
Hastalıkta geçmişti. Değil mi?
Evet.
Ha, bu yıl hiç soğuk algınlığı olmadım diyor. Tamam, bu halı huğlu bunu
<laughs> Tamam.
diyebiliriz.
Niye pretérito perfecto?
İcibitto iccetto bu şey yüzünden. <laughs> İşte yıl boyunca olmadı. Yani nasıl diyeyim ki?
Aa, bir çevirir misin bir daha bunu?
Este yani orada este şeyi var.
Estani.
Onun yüzünden.
Neydi onun Türkçesi?
Bu. Yani bu yıl.
Ağzından bu kelimesi çıktı zaman tümlecinde.
Heh, aynen aynen.
Bu yıl, o yüzden pretérito perfecto. Alayım.
He tenido. Sağ olsun Berkay karşı yukarıda.
No he tenido. Yanlış yazdım.
Evet.
Buyurun. Rahat oldu.
Ayer. Evet, bir tane daha yapsın hocam.
<laughs> Olur kardeşim, nasıl? Hepsini yapayım istiyorsan.
Olur. Ayer no salir yo de casa en todo el día. Diyor ki dün bütün gün evden çıkmadım
Aha.
diyeceğiz. Bu da yine şey olur mu? Imperfecto
Imperfecto çıkmıyordum, çıkmazdım.
olmaz. Indefinido olur bu.
Evet.
O zaman salí. Salí.
Salí.
Aynen.
Niye pretérito perfecto olmaz?
Dün. Dün. <laughs> Dün.
Bu kadar. Dün kelimesi bizi her zaman için indefinido yönlendirir. Yani %99.9 diyeyim. Çok seyrektir onu pretérito perfecto yapacağım. Anca işte dünden gelen bir eylem olacak da beni hala etkileyen de veyahut da işte dün dediğim işte gece yarısı önce gece yarısı sonrası falanı çok ciddi algılıyorsam işte bak gece yarısı geçti ama biraz önceydi o falan. Çok seyrek. Çok nadir karşılaşacağımız bir şey. Tamam. Evet, gene ilginçler tabii ki Tuğbay bulacak. Buyurun.
Me pongo
<laughs>
<laughs> Me pongo nervioso cuando me mirar. To'ya göre çekeceğiz.
Buradaki fiili önce bir alabilir miyim?
Ponerse.
Ponerse nervioso veya nerviosa. <clears throat> Bunun bir anlamını alabilir miyim?
Gerilmek.
Süper.
Vallahi ama.
Evet.
Tamam.
Dolayısıyla me pongo nervioso ne demek?
Gerilirim. Geriliyorum.
Aynen gerilirim, geriliyorum. Gene bir cuando var. Sen mirar tu. Dolayısıyla Türkçesi ne bunun, önce onu bir yakalayalım.
Beni gördüğünde mi?
Bana.
Bana baktığında.
Hah.
Hı. Bana baktığı zaman geriliyorum.
Aynen. Hatta sen değil mi? Bana baktığın zaman geriliyorum.
Heh, bana baktığı zaman. Hı, evet.
Dolayısıyla burada bana baktığın zaman hangi zaman?
Her zaman. Ne zaman bana?
Her zaman.
Ben geriliyorum.
Geniş bir şey değil mi? Her sen bana baktığında bana bir gerginlik geliyor, bana bir geliyorlar diyor. O yüzden ne yapacağım?
Biraz.
Aynen öyle. Burada geniş zaman olduğunu me pongo nervioso'dan çıkardık. Geriliyorum bana baktığında. Her seferinde oluyor.
Bu gerilmek, heyecanlanmak tadında gerilmek değil mi? Sinirlenmek değil.
Yo aslında biraz şey var bunda. Yani gerginlik burada biraz kasıntılık var.
Ha,
<clears throat> Rahatsızlık var bunda.
anladım. Sevda mı var, gıcıklık mı var? Yani o anda gıcıklık gibi bir anladım. Tamam.
Ama heyecanlanıyorum gibi değil de.
Gıcıklık. Yok heyecanlanıyorum deseydi zaten emosyonel fiili kullanırdı.
Evet, başka bir şey değil.
O var emosyonel.
Ya muhtemelen şey işte. Sınavda hoca sana bakar ya böyle. O zaman bir şey olursun böyle.
Aynen aynen.
Mesela ha o işte direkt o gerginlik o.
Onu kastediyor. Yani ne oluyor lan kopya mı çektim falan <laughs> diye.
Ha, niye bana bakıyor sürekli? İşte bir şey mi var? Daha çok negatif.
Anladım. <clears throat> Yanlış bir yerde kullanmayalım yani şey olmasın.
Aynen aynen. Kızcağız sana böyle sevimli sevimli bakarken sen böyle bir şey söyleme. Evet doğru. Anladım nereye gittiğini olayın. Buyurun.
El cuadro es hermoso. Quien lo pintar? Resim çok güzel. Hermoso. Nefis, inanılmaz.
Aynen. Kuadro tablo anlamı vardı değil mi? Tablo, resim. Çok güzel, çok çok harika.
Enfes yani aynen. Öyle güzel. Kim yaptı diyeceğiz. İşte Pinto.
Hı hı.
Pinto. Pinto. Pinto.
Ha bak aksan bak.
Pinto.
Serdar'ın aksanı da böyle. Pinto.
Aynen.
Yani kafayı oynatması aslında vurgu doğru. Pinto. Aa, Pinto. Orada bir aksan var. Bayılıyorum o olaya.
Biraz da size şımarıyorum hocam. Aynen. Dikkat.
Ay canım şımarıdım.
Evet, bunu kim yaptı diyeceğiz. Dolayısıyla bir tablonun ne zaman yapıldığını tahmin etmek çok zor. O yüzden tertemiz indefinido yapıyorsunuz. Hiçbir şeye takılmamış oluyoruz. Zaman tümleci mantığına takılmamış oluyorsunuz. Bilmiyorum çünkü yani hani kim yaptığını bilmiyorum, ne zaman yaptığını bilmiyorum. O yüzden daha uzak olan indefinido'yu kullanmakta bu tür durumlarda her zaman fayda vardır.